Görmedim Demeyin'e hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz Azmi Bey. Merhabalar Azmi Bey, nasılsınız?
Merhaba, sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Öncelikle sizi bir tanıyabilir miyiz?
Adım Azmi Alpagut. 31 yaşındayım. Ayvalıklıyım. Ayvalık doğumluyum. Ailem de buralı. Eskiden futbolcuydum.
Hı hı.
Müzmin bir sakatlıktan sonra bu mekancılık işlerine atıldık.
Evet.
Yaklaşık 6 senedir de burayı işletiyorum.
Çok güzel. Mekan demişken Luna markamızı bize tanıtabilir misiniz? Luna markası nereden geliyor, nasıl oluştu?
Şöyle, yani herkesin bir kuruluş hikayesi vardır da yani şöyle böyle hani zorluklarla geldim.
Tabii.
Bizim öyle bir kuruluş hikayemiz yok açıkçası. 3 tane çocukluk arkadaşı, Gökberk Başkurt, Hüsnü Başkurt ve ben bir masada otururken hayalimiz olan bir şeydi bu.
Hı hı. Hı hı.
Onların desteğiyle, benim de emeğimi koymamla böyle bir marka oluşturduk. Yani zorluklar tabii ki de her işletmede zorluklar var.
Tabii.
Zorluklar çekilerek bir yere geliniyor. Her zaman hayatta da böyledir. Bizim her zaman aklımızdaki şey şu oldu. Her zaman daha iyisi.
Tabii.
Bir tık üstü, daha güzeli. Asla ve asla Luna'da bulamayacağınız bir şeyi söyleyeyim size.
Hı hı.
Kendi beğenmediğimiz hiçbir şeyi, yemediğimiz, içmediğimiz, kendimiz yapmadığımız hiçbir şeyi burada misafirlerimize sunmuyoruz. Yani en önem verdiğim şeylerden bir tanesi odur. Biz burada her şeyi kendimiz önce deniyoruz, tadıyoruz. Kendimizin içine siniyorsa misafirlerimize veriyoruz.
Hı hı.
Bana göre şöyle bir şey var. Cunda Adası'nda birçok işletme açılıyor. Cunda Adası bir yukarıya doğru ivme kazanıyor.
Tabii.
Turizm anlamında. Ama şöyle bir şey var ki biz de bu turizme Luna olarak ne katabiliriz diye her gün araştırma içindeyiz. Her sene kendimizi geliştirmeyi hedefliyoruz, yapıyoruz. Zaten geliştirmezsen silinip gidiyorsun bir süre sonra. Bizim burada 6.
Tabii ki.
senemiz. Hani biraz geliştirdiğimizin kanıtı bu.
Tabii.
Bu işler tek başına olmuyor Serencim, sen de biliyorsun.
Evet, doğru.
Yani genel olarak bir ekip işi bu.
Evet.
Lisede beden eğitimi hocamın tahtaya astığı bir yazı vardır.
Hı hı.
Başarı kişilerin değil, anlaşmış, birbirine güvenen ve aynı ortak amaca yönelmiş bir ekip işidir diye.
Çok doğru.
Bizim ekibimiz çok kuvvetli şu anda. Bu sene hizmet sektörü tek başına bir yemeği güzel yapmanın hiçbir şey ifade etmiyor. Ya da bir kokteyli ya da bir içkiyi güzel yapma hiçbir şey ifade etmiyor.
Tabii ki.
Onu tanıtmak, hizmet etmek hepsi bir bütün. Ya bu sene itibariyle biz bu bütünü çok anlamlı sağladığımızı düşünüyorum.
Hı hı.
Misafirler Cunda'ya geldiğinde bir Luna'ya uğurlarlarsa pişman olmayacakların garantisini verebilirim.
Peki Azmi Bey, Luna'nın hizmetleri nelerdir? Luna'da ne tür bir spesiyelimiz var mıdır?
Biz lokal sentez mutfak yapıyoruz.
Hı hı.
Lokal ürünlerle. Herkesin bildiği, yani pizza, işte başlangıçlarımız var, pizzalarımız var, ana yemeklerimiz, takolarımız, kokteyller.
Hı hı. Hı hı.
Yani şöyle söyleyeyim sana, bizim menümüzde herkes kendine aradığı bir şey bulabilir.
Evet.
Ve eğer damak zevki oysa emin ol ki pişman olmaz.
Hı hı. Hı hı.
Yani zaman olursa bir gün sana da tattırmak isterim. Şöyle bir durum var. Ben her şeyin bana kasapla ilk anlaşmamı söyleyeyim sana 6 sene önce.
Hı hı.
Buyurun dedi, buyurun dedim. Sen dedi neye binmek istersin kasap? Nasıl dedim yani? Neye binmek istersin dedi. Dedim abi anlamadım. Ben de dedi Tofaş'ta var, Toyota'da var, Ferrari'de var.
Hı.
Biz her zaman Ferrari'ye bindiğimiz için ona göre bir hizmet sunmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince eksiklerimiz var mıdır? İlla ki tabii ki her sene değiştirip geliştirmeye çalışıyoruz.
Tabii ki.
Sen de bunun farkındasın ki Cunda'nın sezonu kısa bir sezon.
Evet.
Yani bizim en muzdarip olduğumuz konu bu. Personel bulmakta da, hizmet etmekte de en büyük sıkıntımız sezonun kısa olmasıyla alakalı.
Hı hı.
Bu sezonu ne kadar uzatabilirsek Cunda'nın her zaman basamakları daha hızlı tırmanacaktır.
Tabii. Sizin gibi işletmeler ne kadar çok artarsa turizm sektörü de gelişir.
Tabii.
Turizm sektörü de neye bağlı? Sezona bağlı aslında.
Tabii ki de aynı öyle. Yani bizim burada 2 ay, 1,5 ay sezon yaşamamız yani çok iş yapıyoruz anlamına gelmiyor.
Tabii ki.
Yani bunu ne kadar uzatabilirsek 6 ay, 3 ay, 4 ay ne kadar çıkarabilirsek Cunda'nın o kadar katkısı herkesin kazanacağı bir politikaya döner.
Hı hı. Tabii.
Yani şimdi burada benden tabii ki de kat kat tecrübeli abilerim de vardır.
Hı hı.
İlla ki onlara hiçbir şey söylemem ama 6 sene edindiğim tecrübeye göre ne kadar çok hizmetsel anlamda yatırım yaparsan o kadar çok karşılığı sana geri dönüyor.
Peki Azmi Bey, Cunda'ya gelen bir turist neden Luna'ya gelmeli?
Cunda'ya gelen bir turist neden Luna'ya gelmedi? Bir kere bizde bu sene güler yüzlü hizmet var. İkincisi yabancı dil bilen garsonumuz var. <laughs> Yani anlatabilir menüdeki her şeyi.
<laughs>
Yani diğer yerlerde zor bulabilirsin yani bunu.
Evet. Çok önemli bir detay aslında.
Çok önemli bir detay yani.
Tabii.
Bu benim için çok önemli bir detay. Ben 3 senedir o tarz bir garsonla çalışıyorum.
Hı hı.
İkincisi şöyle bir durum var. Yabancı turist için konuştuk bu arada. Şöyle bir durum var. Bizde yediği hiçbir şeyden pişmanlık duymaz yani. Pişmanlık duyarak kalkan tabii ki de damak zevki olmayabilir. Yanlış çıkmıştır, sipariş geç gitmiştir. Mesela bizim Cunda'da en büyük yaşadığımız sıkıntı bayram yoğunluğundan dolayı iyi hizmet verememek.
Hı hı.
Çünkü neden? Ona göre bir kapasiten yok. Arz talebi karşılayamıyorsun.
Doğru. Tabii.
Ya tabii ki de bunları düzelteceğiz ama Bizim ana sloganımız insanları mutlu etmek, memnun etmek, kendimiz de mutlu olmak.
Evet.
Ben hani şurada kapıda durduğumda ya da pencereden baktığımda masaya giden bir yemeği izliyorum, bir kokteyli izliyorum. Hani benim için önemli olan o ilk yediği ya da ilk içtiği andaki yüzündeki
İfade.
surat ifadesi. O ifade kötüyse eğer hemen diyorum ki gidin sorun. Kötüyse değiştirelim, yenisini yapalım, başka bir şey yapalım.
Hı hı.
Yani mümkün mertebe memnuniyetsiz ayrılmamaya çalıştırıyoruz misafirlerimiz.
Ne güzel, bu kadar ilgili bir işletmecisiniz.
Tabii. Yani kendilerini evlerinde gibi hissederler. Bu garantisini verebilirim.
O zaman son olarak şunu sormak istiyorum. 3 arkadaş bir yola çıkmışsınız. Çok güzel bir mekan işletiyorsunuz Cunda'nın merkezinde.
Evet. Evet.
Bunu büyütmek ister misiniz? Herhangi bir yerde kurumsallaşmak, büyümek ister misiniz?
Valla Serencim, bizim hep hayalimizde büyümek var zaten. Yani bu işe girersen tek olduğun yerde sayarsan kalırsın burada yani.
Evet. Tabii ki.
Büyümek var. Tabii arkadaş da olsan, kardeş de olsan ortaklı işlerin birazcık bu tarz sıkıntıları var.
Tabii ki.
Yani anlaşamaz. Allah var yani şöyle söyleyeyim. Ortaklarım bana inanılmaz derecede güvenmiş. Yani bana bu işletmeyi bırakmışlar. Hani işletmecisi sensin buranın.
Hı hı.
Onlar yatırım ortağı gibi sadece misafir olarak gelirler. Fikirlerini paylaşırlar tabii ki ama geri kalan her şeyle ben ilgileniyorum.
Ki 6 senedir başarılı olmuşsunuz ki 6 senedir devam ediyor.
Bizim hedefimizde sadece Luna'yı büyütmek değil, daha farklı işletmeler açmak da var.
Hı hı.
Allah nasip ederse uygun, yani bir şey yapmak için de yapmış olmak istemiyoruz yani.
Tabii ki de.
Anladın mı? Uygun, gönlümüze sinen, içimize sinen bir yer olduğu zaman illaki biz de büyüyeceğiz zamanla.
Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Güzel sezon diliyorum.
Hepimize.
Hayırlı güzel bir sezon olması dileğiyle.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
O zaman Azmi Bey, bir de müdürümüzle görüşürsek çok sevinirim.
Tabii o bizim için çok değerli. Bu sene bize gayet ivme kattı. Onun vizyonuyla birlikte daha da geliştirdik kendimizi. Onun konuşmasını da isterim.
Cem Bey, nasılsınız?
İyiyim. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz Cunda adamıza.
Teşekkür ederiz. Sizleri bir tanıyabilir miyiz?
Cem Dursun ben. Ankara'dan geliyorum. Daha önce uzun yıllar Cunda Adası'nda burada ikamet ettim. Yaşadım hani. Burayı çok seviyordum.
Hı hı.
Böyle parça parça gelip gidiyordum ama bundan sonra dönmemek üzere temelli olarak geldim diye düşünüyordum. Hani iklimini seviyordum, havasını seviyordum hani, doğasını seviyordum. Hizmet etmeyi de seviyoruz. Güzel bir yerde olduğumu düşünüyorum. Sevgili dostlarımla birlikte burada heyecanlı bir şekilde güzel bir sezon geçeceğimizi umut ediyorum hani.
İnşallah.
Her şey güzel olacak yani.
İnşallah. Luna'nın müdürüsünüz.
Evet.
Bu sene burada çalışmaya başladınız.
Evet.
Luna ile ilgili genel bir görüşünüzü alırsak müdürü olarak nasıl hissettiriyor burada çalışmak, bu ekiple birlikte yol kat etmek nasıl bir duygu?
Yani daha önce uzun yıllar burada çalıştım hani eski olduğum için hani söyleyeceğim hani Luna buraya modern hani olarak baktığınızda ilk markalardan bir tanesi.
Tabii ki.
Güzel bir yenilik kattı buraya. Hani birçok anlamda diyeyim hani yeme içme anlamında, Müzik anlamında. Yani burada bir meydanda oluşum yapılırken bu pazar meydanı hani öncülerinden diyebiliriz hani Luna'ya. Yani biz de zaten bu referansa güvenerekten hani bizler de buradayız hani.
Tabii.
Tecrübemiz tecrübeyle bütünleşsin, daha böyle keyifli şeyler ortaya çıksın diye buradayız hani.
Peki Luna için bir mottomuz var mıdır müdür bey?
Tabii yani 5 duyu için deneyimler tasarlıyoruz hani burada. 5 duyu için deneyimler tasarlıyoruz derken hani yediğimiz, içtiğimiz, hani Cunda Adası üzerinden hani birçok şeyi bağlayabiliriz hani.
Güzel. <chuckles>
İşte görmek, koklamak, tatmak, duymak. Yani beşincisi dokunmaktan çok bir sesle aslında duyumuzu ortaya çıkarıyoruz. Hani beşinci dokunmak yerine ses. Çünkü güzel müzik çalıyoruz hani burada.
Hı hı.
Bir de doğanın kendi sesiyle. Böyle bir hikayemiz var şimdi. Yani çünkü yemeklerimizde ve içeceklerimizde çok iddialıyız bu sene. Lokal lezzetler kullanıyoruz. Sentez mutfağa sahibiz şu anda.
Hı hı.
Tüm misafirlerimiz hani inanılmaz yani tekrarlarca teşekkür ediyorlar. Yani teşekkürün fazlasına hiç şikayetçi değiliz. Hani yani 4-5 kere yani misafirimiz yolcu edene kadar bu teşekkürler sürüyor ve biz bundan müthiş bir mutluluk duyuyoruz hani. Çok güzel bir şey yani hani. İçeceklerimizi hep taze meyveler kullanıyoruz. Şekerli ürün çok kullanmıyoruz hani mümkün mertebe yani hani. Mutfağımızda da bütün her şeyi günlük hazırlıyoruz.
Çok güzel. Bu sene tatilcilerimize, gelen turistlerimize neden Luna'yı tercih etmeleri konusunda biraz bilgi alabilir miyim?
Tabii yani yaşadıkları büyük şehirlerde yani tükettikleri birçok yemek içeceğin çok daha üst hani ürün kalitesi olarak hani birinci bölgede üretildiği için burada meyve, sebze, peynir, süt ürünleri yani direkt birinci elden biz alıp misafirlerimize ikram ettiğimiz için yani muazzam keyif alacaklar, çok beğenecekler.
Hı hı. Hı hı.
Çok özel formüllere sahibiz hani yemeklerimizde. Yani zaten yediğiniz anda zaten hissediyorsun hani. Yani örneğin pizzalarımızda, makarnalarımızda yani birinci sınıf ürünler kullandığımızdan lezzet muazzam zaten bir şekilde ortaya çıkıyor.
Tabii ki.
Yani çok beğenecekler hani deniz mahsullerini kullanıyoruz, av ürünleri kullanıyoruz, değil mi? Süt ürünleri, yani birçok hani ürün yelpaze çeşitimiz var yani bu sentez mutfağım içerisinde. Yani bunları yine yani fresh, meyvemsi, çiçeksi aromadaki kokteyllerle eşlik ediyoruz mesela. Çok güzel bir şarap kavumuz var, zenginliğimiz.
Çok güzel. Hepsini denemelerini tavsiye ediyoruz diyelim o zaman.
Yani vakit buldukça birçok şey denemeni tavsiye ediyoruz hani. Menüye baktıkları zaman çok böyle sürpriz olacak ürünler de var böyle. Yani onları söylemeyelim, sürpriz olsun hani gördükleri zaman.
Çok teşekkür ederim Cem Bey.
Ben teşekkür ederim.
Bol kazançlı bir sezon diliyoruz.
Çok teşekkürler.
Bir de aşçımıza söz verirsek, aşçımızla da sohbet edebilirsek çok sevinirim.
Tabii Ankara'dan çok kıymetli bir şefimizi getirdik buraya. Kendisi milli takımdan önemli başarılara sahip. Yani çok isteriz hani misafirlerimizin onu da tanımasını. Yani ben sözü ustama bırakacağım. Biraz da o işin lezzet kısmından size nüanslar sunsun.
Çok seviniriz.
Sentez mutfağın hani açılımını yapsın hani isterseniz hani. Çok teşekkürler. Adamıza hoş geldiniz tekrardan diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Teşekkürler.
Emrah Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler siz.
Ben deyim, teşekkürler. Luna'nın mutfak şefisiniz.
Evet, mutfak şefiyim Luna'nın.
Luna'nın lezzetleri, mutfağı hakkında bize bilgiler verebilir misiniz?
Luna sentez bir mutfak.
Hı hı.
Yani birçok mutfaktan esinlenerek aslında bunu harmanladık.
Evet.
Yörenin lokal ürünlerini kullanıyorum ben burada aslında.
Hı hı.
O ürünleri burada kendi mutfağımda birleştiriyorum.
Hı hı.
Ve ortak bir damak zevki yaşatıyorum aslında burada.
Hı hı.
Hem eğlenceli hem de keyifli bir menümüz var aslında burada.
Evet.
Bahsettiğim gibi yörenin otları, kendi ürünleri çok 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 zengin.
Hı hı. Çok zengin ot konusunda zaten. Hı hı.
Cumartesi günleri buraya pazar kuruluyor. Çok güzel bir pazar kuruluyor burada.
Evet.
Ve hep yöresel ürünler oluyor.
Evet.
Ben bu ürünleri birleştiriyorum aslında burada.
Hı.
Ve keyif alıyorum bunu yapmaktan da. Ortaya da keyifli güzel bir menü çıkıyor.
Evet.
Gelen misafirlerimiz de keyif alıyorlar. Teşekkürlerini iletiyorlar.
En çok tercih edilen ürünleriniz mesela nelerdir desem ya da favori ürününüz?
En çok tercih edilen ürün şöyle. Taze enginar kullanıyorum ben burada. Taze enginardan bir salatam var.
Hı hı.
Bu salatayı sunuyorum gelen misafirlerimize. İçinde taze dövülmüş narım var.
Hı hı.
Ayrıyeten kavrulmuş yine cevizim var.
Hı hı.
Taze avokadom var. Bu ürünü kullanıyorum.
Hı hı.
Bu ürün favori ürünümüz aslında. Menüde çok tercih edilen bir ürün.
Hı hı.
Ayrıyeten mandıramızın lor peyniri.
Tabii buranın meşhur zaten.
Evet, lor peyniri. Sonrasında kirli hanım peyniri. Bu yöreye ait kirli hanım peyniri var.
Hı hı.
Mandıraya özel yaptırıyoruz ve bu peyniri kullanıyorum.
Makarnalarda falan da kullanıyor olabilir.
Makarnalarımız el yapımı makarna yapıyoruz burada.
Tabii.
Evet. Deniz ürünlü makarnamız var.
Hı hı.
Ayrıyeten etli ve patlıcanla buluşan bir makarnamız var. Çok da keyifli yemesi.
Çok güzel.
Tabii.
Aslında birçok damak zevkine bir anda hitap ediyorsunuz.
Evet.
O yüzden eğlenceli bir mutfak diyorsunuz.
Yani tabii eğlenceli bir mutfak. Yani pizzalarımız var.
Evet.
El açması yine pizzalarımız. Pizzalarımızda leopard crust dediğimiz, yani kenarları leopar desenli oluyor bu pizzanın.
Hı hı.
Ve içerisinde işte yine taze lor peyniri kullanıyoruz, taze deniz ürünü kullanıyoruz.
Hı hı.
Bunlar menüde çok tercih ediliyor.
Evet.
Biz de yapmaktan keyif alıyoruz.
Ne güzel. Peki size şöyle bir şey söylesem, tabii hepsi sizin için özel yemeklerdir ama sizin kendinize ait bir spesiyeliniz var mı?
Evet.
Buraya oluşturduğunuz özel bir reçete. Öyle bir reçeteyi vermezsiniz tahminimce ama o yemeğin ismini söyleyebilirsiniz.
Reçete vermiyorum ama <laughs> şöyle kısaca bahsedeyim. Tatlı patates blend, yani tatlı patates püresi, kısaca bahsedeyim.
Hı hı.
Tatlı patates püresi yapıyorum. Ve ayrıyeten bunu enginarla harmanlıyorum tekrardan. Sonra dediğim gibi taze lor peyniri ve kirli hanım peyniri ve nar.
Hı hı. Düşününce acıktım. <chuckles>
<laughs> Acıktınız. Sonrasında 12 saat taş fırında pişirilmiş kuzu tandırım var.
Hı hı.
Bunu tiftikliyorum.
Hı hı.
Ve en son üzerine bunu yerleştiriyorum.
Böyle bir nasıl lokal bir aslında lezzet sunuyorum burada.
Evet. Çok başarılı bir tarif. Yemek nasip olur diye düşünüyorum çekimden sonra.
Bekliyorum.
<laughs> Çok teşekkür ederim tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
Görmedim Demeyin'in sonuna geldik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.